Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Poppy Playtime oynuyoruz arkadaşlar. Chapter 1'deyiz. Bu bir korku oyunu. Roblox'ta Chapter 1 arkadaşlar, Poppy Playtime. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi fabrikamız burası arkadaşlar. İnşallah yaparız. Haydi bakalım oynayalım. Siz de like atıp abone olup bildirim açın. Şimdi böyle bir fabrikadan başlıyoruz. Arkadaşlar biz bölüm 1'i oynayacağız. Bölüm 1 oyun. Bölüm 2 yakıntaymış. Buraya bir sürü kişi geliyor. Biz buraya gidelim. 10 oyuncu mu? Neyse. Bu aga ile birlikte oynayacağız galiba. Fabrikamız burası arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuzdur inşallah. Bizim buraya çok kişi geldi. Başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah yaparız arkadaşlar. Huggy Wuggy de varmış. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Vallahi başlıyoruz. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar Chapter 1 Remastered, evet. Haydi bakalım arkadaşlar, fabrikaya giriş yaptık. Şu an ne yapacağız? Arkadaşlar merhaba, ben şu an şuraya gidip arkadaşlar, aha, herkes 10 yıl öldürdüğünden ödülleri herhangi bir birleştiriyor. Anladım. Nasıl geçeceğiz bunu? Ha, tam kendisi geçiyormuş zaten. Arkadaşlar 10 yıl önce kapanan oyuncak fabrikasına gidiyoruz. 10 yıl önce kapanan oyuncak fabrikası. Ben vay canına dedim. Bu da kırmızı, yeşil, pembe, siyah. Kırmızı, yeşil, pembe, siyah arkadaşlar. Burası bana çok fazla anı getiriyor. Şifreyi unuttum, siz yazsanız arkadaşlar. Lan neden gidemiyoruz? Bekleyeceğiz galiba. En sevmediğim şeydir beklemek. Sevmediğim. Arkadaşlar o trendeki renkleri buraya şifre olarak yazacağız. Tamam, bir yeşil video kaseti alıp televizyon koysun. Ben koyarım lan. Aha. Koydular galiba arkadaşlar. İnşallah koymuşsunuzdur. Tamam kardeşim, tamam, devam edelim. Arkadaşlar ölürsek sıkıntı yok. Yani. Abicim. Çocuklar. Hadi bakalım. Kontrol et diyor. Güvenlik odasına bak. Neyse. Evet, hadi bakalım. Yap bakalım şifreye gacım. Aha. Kırmızı, yeşil, sarı.
Bulduk lan. Lan ben bundan nasıl çıkacağım? Ha. Arkadaşlar kapı açıldı vallahi billahi. Vallahi da açıldı. He. Oha, Huggy Wuggy. Arkadaşlar bakın, Huggy Wuggy el sallıyor bize arkadaşlar. İnşallah bizi yemez arkadaşlar. Bizi yerse ölürüz. Huggy Wuggy. Lan hepiniz gitmişsiniz lan. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy'nin yanına gidiyoruz. Ne haber dostum? Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar Huggy Wuggy gördüğünüz gibi. Tamam, kapıyı mavi bir el ile açmalıyız diyor. Mavi bir el mi? Siz eli aldınız mı agalar? Az bir dakika. Şuradan bir el almamız lazımmış. Bunlar bensiz devam edecek vallahi arkadaşlar. Lan. Kim eli aldı lan? Birisi eli almış. Lan ben buraya boşuna mı geldim? Arkadaşlar eli kim aldı lan, ben de alacaktım. Dur. Envanterimizde hiçbir şey yok. Arkadaşlar şu kapılara bakalım açılıyor mu? Bu açılmıyor. Bu da açılmıyor. Aha, bu kapı açılmış. Bu kapıyı açmış agalar. Giremiyorum. Bu kapıdan mı gireceğiz? Yo. Hemen hangi kapıdan gireceğim? Agalar ele aldı zaten. Ha, mavi yer varmış. Aga kaldık burada. Arkadaşlar şu an elektrik açıldı galiba. O hayır. Şimdi ne yapacağız? Ne oldu lan? 2 saat burada geziyorum arkadaşlar. Aa, lan daha yeni mi fark ettiniz? Ben o anahtarı almaya çalışıyorum zaten. Allah Allah. Anahtarımı alayım. Aga dur lan. Aa, parkur var. Düşersek ölür müyüz? Ya az şekilde. Ateist. Şekil lan. Manyak. Az dur, ben de alacağım. Aa, düştü inek. Bak ben ne kadar proyum. Karanlık olmasa ben aslında daha hızlı giderdim. Hangi taraftan gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Buradan gidemiyoruz o zaman. Abi ben bunun üstündeyim. Ölür müyüm? Aga bana bir şey oldu. Az bir dakika geri döneceğim. Aa, aga oradan çıkıyor. Aga buradan gidilmiyor.
Lan oradan gidiliyormuş, ben yanlış yere gidiyorum. İyi bana anahtar alamadık. Haysiyetsizler. Dur. Az da kalacağım. Aga yani az, az hızlı git aga, sıkıldım beklemekten. Sen mi zıplıyorsun ben mi? Ben zıplayayım. Şu an nereye gittiğimi bilmiyorum. Bak korkak gibi parkuru bana yaptırıyor. Korkak tavuk. O anahtarı ben alacağım. Sen alamayacaksın. Ver lan şu anahtarı. Aldım. Hayır ben aldım. Nasıl sen aldın? Ben aldım. Yalancı. Yalancı tavuğa bakın arkadaşlar. Ne kadar yalan söylüyor. Ya neresi açıldı lan? Aga neredesin? Aa zaten bizi ışınladı. Arkadaşlar burada bir elektrik devre kontrol panelini bulalım diyor. Ne paneli lan, ben uğraşamam. Aga dur şekil lan. Hadi be ey. Biraz etrafı inceleyelim. Burada elektrik şeyleri falan var. Evet acele edelim. Oha kanalı bulduk. Kanalı bulduk aga. Aga giremiyoruz. Tavuk mu? Sadece böyle bir tavuk. Asıl sensin lan tavuk ateist. Sen hiçbir şey yapmadın. Neresi lan burası? Aşağı mı ineceğiz? Oha. Neresi lan bura? Tekrar aşağı inelim. Aga sen de gelsene. Biz çok garip bir yere geldik şu an. Bir şey mi arayacağız? Buldum. Burada mıydı lan, ben öylesine gelmiştim. Ay hemen. Hadi hemen. Oha kapı açıldı. Oh be vallahi be. Ben biliyorum böyle bir şey olacağını. Aga bence koşalım, bir şey olabilir. Aa şuradan. Lan gidemiyorum, bozuldu. Hadi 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 koş koş. Koş aga, bir şey olabilir. Seni bekliyor yakın bir arkadaş da öteni bildirim. Ha tamam ne yapayım. Evet arkadaşlar. İyice karanlık oldu. Koş şuna abi, koş koş abi. Erkek. Lan! Huggy Wuggy kaybolmuş arkadaşlar. <gasps> Huggy Wuggy canlı arkadaşlar, bizi yiyecek. Ne bileyim diyor. Hadi hadi yürü yürü. Hadi be kardeşim. Ey. Hayır. Hayır, şişeyi bulmalıyız. Yani şişeyi şuradan gidelim işte. Ay şişek. Aga sen neredesin? Ben gidiyorum valla. Ey, başladık gene. Korkuyor muyum? Ben hiçbir şeyden korkmam. Tek Allah'tan korkarım da. Aga sen neredesin? Aa gidiyoruz tamam. İnşallah bir şey. Bu ne lan? Adam ya. Aa mı? O hayır. Neredeyim lan ben? Şuradan çıkacağız galiba. Arkadaşlar çok inşallah ayağım kaymaz. Huggy mi yaptı bunu? Huggy işemiş buraya.
Aga öldü mü abi? Aga yok. Aga. Sanırım Huggy buralarda olmalı. Ne alaka, Huggy buralarda değildir. Hadi gidelim. Huggy? Huggy'yi gördünüz mü arkadaşlar? Oradaydı. Olamaz. Ben tek kaldım lan. Ben bundan nasıl geçeceğim? Ha, şurada bir şey var. Kırmızı bir şey. Ha, bunlardan toplayacağız. Topladım. Ya ben bulmayı hiç sevmem valla. Lan bir tane değildir lan. Lan kapı mı açıldı? Bu kadar mı lan? O zaman kapıdan gidelim. Dur lan. Bir ana bir şey oldu. Ha. Tamam gidelim. Evet, ben de gitmeni söylüyorum zaten. Gidiyoruz vallahi. Yuhu, kaydık vallahi arkadaşlar. Heh, tamam. Burada ne yapacağım lan ben? Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar burada bulmaca var ama biz beleş geçtik. Vallahi oyun bize kıyak yapıyor galiba. Neyse vallahi oyuncak gibi gidiyor şu an. Aklıma oyuncak hikayesi geldi. Hani Huggy Wuggy hani bizi gördüğü zaman şok hareket etmiyor ya. Oyuncak hikayesinde adamlar geldiği zaman oyuncaklar hareket etmiyordu. Lan biz nereye geldik lan? Oha! Bu ne lan? Oraya mı çıkacağım? Ben oraya çıkamam. Hadi görüşürüz. Bu parçayı biliyorum. Birisi güç aramak zorunda. Ben galiba o aga ya oyundan çıktı ya da öldü abicim. Agayı göremedim hiç. Türk Safa diye birisi vardı hatırladığıma göre. Arkadaşlar vallahi ne yapak? Burada bir kaset var galiba. Kaset gibi bir şey. Vallahi düşersek ölürüz. Bu ne? Neyse boş ver. Dikkatli gidiyorum. Buradan beleş gidebiliriz. Tamam gidiyorum. O görüşü almamız lazım. Geldim abi. Tamam. Evet. Elektrik verdik. Şimdi aşağı inmemiz lazım. Tamam abi, çok eğlenceliymiş. İnşallah Huggy ile karşılaşmayız. Bizi ağlatır vallahi, yok oluruz. Neyse gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım. O ne lan? Huggy Wuggy mi lan o? Lan Huggy Wuggy lan. Gelme. Hayır. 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 Gelme. Hayır. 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 Devlet diyelim. Ay arkadaşlar Robux duymuş. Neyse arkadaşlar, Huggy Wuggy'nin ikinci bölümü de sonra gelebilir. Huggy Wuggy'nin ikinci bölümü de oynayacağım arkadaşlar. Orada Mommy Long Legs varmış. O Huggy'nin ikinci bölümü de oynayacağım. Ama bir sonraki videoda görüşürüz.